Καλημέρα σας. Αλληστήρματα, μπωσιλικτήρες, τόλτουρες, τζας. Δοκίμασα πολλές, πολλά φορές να κάνω δίαιτα. Πήγα σε πολλούς, πολλοί τιατολόγους Κατέβαλα πολλή, πολλά προσπάθεια, αλλά τίποτα. Άγγιση. Εβέν, δοκίμασα, δεν έδινα πολλές φορές, πέκτσοκες φορές. Εβέν, πούρτα, Βε δύση Ετιατική. αιτιατική, ne yapmayı? Nakano diyeta. Diyet yapmayı çok denedim. Çok kez denedim. Piga se hangisi? Evet. Polus diatologus. Diatologus o ya da i artikel. Yani eril ve dişi de aynı değişmiyor. Burada poli olmayacağı için polus diyeceğiz. Yani pek çok diyetisyene gittim. Çok diyetisyene gittim anlamında. Burada polis olsaydı o da olabilirdi. Katevala poli pola hangisi? Evet, prospatia dişi. O yüzden poli prospatia. Katavalo prospatia çok mücadele ettim. Yani prospatia çaba, mücadele demek. Çok mücadele ettim. Ala tipota ama hiçbir şey yani sonuçsuz anlamında. Simera, zenehi poli poli kinisi stuz dromus Yati arayı, burada ne diyeceğiz? Kiğnisi, dikkat, dişi çekimde. Evet, poli. ikisi de aynı okunuyor ama farklı yazılış. Bugün, simera, ve nehir poli kiğnisi stuz duromuz. Yollarda çok trafik yok. Yati arayı, buradaki ifade önemli. Neden acaba? Yati arayı, Ekana kana pola polus taksidia, yirisa poles polus Ida buradaki delta Poli Polla Maryri Santin Pat da mu Bu cümle önemli çünkü önemli ipuçları var ve önemli ifadeler var Öyle söyleyelim. E kana yaptım ne yaptım? Taksi diye yolculuklar. Yani burada çok seyahat yaptım, çok seyahat ettim anlamında. Taksi uygun olacak. Evet pola, nötr çğ çok seyahat ettim. Ekana pola taksidiya. Yirisa polus pol, polis, hangisi? Hores olduğuna göre. Evet poles. Pek çok ülke dolaştım. Yirizo dönmek anlamı da var. Burada dolaşmak. Yirisa poles hores. Pek çok ülke dolaştım. İda buradaki ifadeye dikkat. Meri hangisi olacak? Evet, Pola. Neden Poli olmuyor? Çünkü Mary nötr çoğulda. To Meros'tur. To latos gibi çekimlenir. Ona dikkat edin. Ida Pola Mary. Pek çok yer gördüm. Ala fakat. Santin Patrida mu? Fakat memleketim gibi san artı eti ki artikel varsa bu kullanıma dikkat edelim. που τέρσι γιορμιστικ σαν την πατρίδα μου ουλκιάμ γιμπι δεν έχει γιόγ, ουλκιάμ γιμπιση γιόγ σαν την πατρίδα μου δεν έχει Αυτήν την εβδομάδα έχω πολλές υποχρεώσεις πώς θα τις προλάβω όλες Άγγισε και υποχρεώσεις ευαι, αιτιατικοί βέ δύση τσέκεμντο όλδη ειτσιν Bu hafta aftin tinevdomada yine burası da etiyetiki iyi halinde başına s getirmiyoruz. Neye sahibim? Eho polis, ipohreo, ipohreosis. Bu hafta çok sorumluluklarım var. Pos thatis prolavo oles. Bütün hepsine nasıl yetişeceğim? Burada oles, tis oles hepsi ipohreosis ile Ουλό. Λοιπόν, αυτά για σήμερα τα λέμε στο επόμενο βιτάκι. Γεια σας!